Merhabalar. Tüm bağırsak rahatsızlıklarının temeldeki nedeni bırakamamaktır. Bir şeyi bırakamadığınız için içeride dolan çeşitli atıkların e, ister kabızlık deyin, ister grip deyin, ister şişkinlik, gaz vesaire deyin, dolmasından kaynaklanır arkadaşlar. Fakat duyguda neyi bırakamamışızdır? Geçmişte yaşadığımız hangi hali ve hangi duyguyu ve durumu bırakamamışızdır? E, fiziksel olarak bakarsak evet, özellikle vücudumuzdaki suyun eksikliğinden kaynaklanan e, tıkanmalar yaşıyoruz. Su eksikliğinin temel sebebi aslında alamamaktır. Yani yeniyi alamamaktır. Yeterli geleni alamamaktır. Neden? Çünkü stok malzeme doludur. Bazen e, bunu yapıldığı için alamamak, bazense otoriteyle, e, Rahman'la, eril enerjiyle gelen çeşitli problemlerden dolayı e, verileni ve sunulanı alamamaktır. E, bir kişinin bağırsakları ile ilgili bir problemi varsa mutlaka babasıyla ilgili bir problemi vardır. Bazen babası çok sert de otoriter olabildiği gibi bazen de onun istediği kadar otorite olmayabilir. Ama her halükarda otoriteyi aslında içeriden baş kaldırır hali vardır. Bu bazen baba, bazen devlet, bazense Allah figürü olarak ortaya çıkar. Kimisinde müdür veya patron olabilir. E, bu otorite figürleriyle çalışan tarafımız aslında geçmiş ve eskiden çalışan, e, özümseyemediğiniz için e, bırakamayanlardır. Yani bağırsaklarımız bizim e, aslında özümseme organlarımızdır. Özümseyebilmek içinse bol suya ihtiyaç vardır. Yani alabilme ihtiyacımız vardır. Bağırsak organımız e, en iyi organlarımızdan biridir. Bu, bu kişiye yansır. E, solunumla ilgili bir probleminiz varsa, eğer öksürüğünüz varsa, bronşitiniz varsa, e, tavsiye edeceğiniz bir şey bağırsaklarınızı boşaltmanız ve temizlemeniz içindir. Eğer bunun tam tersi ise, yani diyelim ki e, bir sindirimle ilgili bir probleminiz varsa, kabızlıkla ilgili bir probleminiz varsa mutlaka bunun ilk kökeni akciğerlerinizdir. E, deriz ki akciğerlerinizin altına oksijen gitmiyor olabilir. Bol bol nefes alın. Buralara oksijen yollayan diyebiliriz. Çünkü bu dengelenerek, e, sanki birbirini destekleyerek sağlık ve sağlıksız bir durum yaratabilir.
E, bağırsaklardaki diğer önemli bir şey ise özümsemektir. Yani siz eğer yaşamış olduğunuz bir olayı e, özüne alabiliyorsanız, özümseyebiliyorsanız, sindirebiliyorsanız bilin ki bağırsaklarınız sağlıklı demektir. Ama geleni eğer alamıyorsanız, kabul edemiyorsanız, reddedip, itiraz edip, isyan etmeye kadar bunu getiriyorsanız bilin ki bağırsaklarınız artık hasta olmaya hazır haldedir. Yani bu bizim e, beyaz elementten, yani metal element olan organımız aynı zamanda e, sonbahar mevsiminde e, kendisini dinlemeye alır arkadaşlar. Sonbaharda çıkan özellikle e, beyaz ürünler, sarımsak, karnabahar, beyaz lahana, aklınıza ne kadar gelen varsa bizim bağırsaklarımızı destekleyen ve takviye edici gıdalardır. Bunun yanında özellikle e, tam soğukların başlaması döneminde eğer bağırsaklarınızı ve arz, e, akciğerlerinizi iyi bir detokstan arınmadan geçirebilirseniz kış mevsimini çok sağlıklı, e, nezle, grip, soğuk algınlıkları olmadan geçirebilirsiniz. Ama eğer bağırsaklarımızı iyi temizlemezsek, bağırsaklarımızda bulunan o çeşitli o bağışıklık sistemindeki e, aslında geliştiren ve onaylayan o tüycükler, sistem eğer zarar görürse de bedenimiz her türlü sorundan çok çabuk etkilenip hasta olabilir arkadaşlar. Onun için eski tıpçılar beyin bağırsaklardan gelir derler. Ama gerçekten de bütün hastalıkların başlangıç yeri olarak görünür bağırsaklar. Eğer bağırsaklarımızda bir rahatsızlık varsa ve bunu değiştirmek istiyorsak öncelikle yapacağımız şey iril enerjiyle, babayla, Allah'la e, barışık olmamız gerekiyor. Bunlarla barıştığımızda göreceğiz ki hayatımız içerisinde yaşadığımız her şeyi daha rahat sindirebileceğimizi göreceksiniz. Sindirebilen bir mideye ve bağırsağa sahip olacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.